Elisleri nokta net YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere şiş ile örebileceğiniz, bakın böyle güzel şöyle sıralar halinde güzel bir örgü modelinin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. Bunu böyle çok ince bir pamuklu iplik ile ördüm. Aynı zamanda kalın yünlere de yakışacak güzel bir örgü modeli. Bakın modelimizin ön yüzü, burası da arka yüzü. Arka yüzü de gayet şık duruyor. Bugün sizlere bu modelimizin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. Modelimizin ilmek hesaplamasını yaparken altı ilmek ve katları artı üç tamamlayıcı ilmek ilavesi yaparak ilmek hesaplamanızı oluşturabilirsiniz. Modelim on iki sırada bir tekrar eden bir örgü modeli. Arkadaşlar çekmiş olduğum videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğenip paylaşarak, reklamları izleyerek, kanalıma süper teşekkür göndererek bana katkı sağlayabilirsiniz. Katkı sağlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum ve bu güzel modelimin yapımına geçiyorum. Arkadaşlar şişime yirmi yedi ilmek attım. Modelimin küçük bir bölümü yapımını göstereceğim. altı kere dört yirmi dört artı üç tamamlayıcı ilmeğim vardı. yirmi yedi ilmek. Şöyle biraz lastik örgü ördüm. Lastik örgünün üzerinde göstermek istedim modelimi. E, modelimin bazı yerlerinde başlangıç ve son kısımda modelimin yarısını uygularken bir sonraki bölümde ise tamamı uygulanmakta. O yüzden şimdi yarısından başlayacağım, modelimin yarısını uygulayarak başlayacağım. Sonra bütüne geçeceğim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmeğimi bir sonraki iki ilmeğimi, bakın şöyle ikisini birlikte sağa dönük olarak birlikte örüp bir ilmek eksilttim. Dediğim gibi kenara modelimin yarısını uygulayacağım için iki ilmeğimi birlikte aldım. Sonrasında bir düz örüyorum. Şişime bir arttırma yaptım ve bir düz. Bir düz ilmeğimi ördüm. Kenar kısmını ördüm. Şimdi modelimin tamamını uygulayacağım. İsterseniz şöyle bir işaret koyabilirsiniz. Tekrar yapacağımız ilmeklerin yerlerini daha belirgin olsun diye şöyle bir işaret koydum. Bir düz örmüştüm. Şişime bir artırma yapıyorum. Bir düz örüyorum. Ve üç ilmeğimi, bakın buradaki üç ilmeğimi birlikte örüp iki ilmeğimi eksiltiyorum. Ortadaki ilmeğimi Başa aldım. Yerlerini değiştirdim. Yani ortadaki ilmeğimi öne aldım ve üç ilmeğimi, bakın bir, iki ve üç ilmeğimi birlikte örüp iki ilmeğimi eksiltiyorum. iki ilmeğimi eksilttim. Tekrar bir düz örüyorum. Şişime bir arttırma yaptım ve bir düz. Buradaki bakın altı ilmek üzerine kuruluydu. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bu altı ilmek üzerine kurulu olan modelimi tekrarlıyorum. Şöyle de şimdilik bir geçici işaret koydum. Ne yapıyordum? Önce bir artırma yapıyordum. Bir düz örüyorum. Sonraki üç ilmeği birlikte örüp iki ilmek eksiltiyordum. Ortadaki ilmeği yerlerini değiştiriyorum. Baştaki ile ortadaki yerlerini değiştirdim. Ve üçünü birlikte alıp iki ilmeğimi eksilttim. Üçünü birlikte aldıktan sonra bir düz örüyorum. Bir arttırma ve bir düz. Bu kısmı tekrar edeceğim. Bir arttırıyorum. Bir düz. üç ilmeğimi birlikte örüp bir iki ilmek eksiltiyorum. Tekrar bir düz. Bir arttırma ve bir düz. Yani modelimi üç kez burada tekrarlamış oldum. Şimdi son kısımdayım. Modelimi tamamladıktan sonra bir düzümü ördüm, bir artırma yapıyorum. Tekrar bir düz örüyorum ve iki ilmeğin bu sefer bakın yönlerini değiştirmeden olduğu gibi ikisini birlikte örüp bir ilmek eksilttim. Kenar ilmeğimi de örüp modelimin birinci sırasını tamamladım. Şimdi ikinci sıradayım, arka yüzdeyim. Örgümün ikinci sırasında arka yüzdeyim. Bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Arka yüzde şişimdeki bütün ilmeklerimi ters ördüm. Şimdi örgünün ön yüzünde üçüncü sıradayım. Üçüncü sırada kenar ilmeğimi gene örmeden aldım. Bakın bir alt sırada iki ilmeğimi birlikte almış olduğum ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir ters, arkayı çevirdim ve beş düz. bir, iki, üç, dört, beş. beş düz ördüm. Tekrar ipliğimi arkadan öne aldım. Bakın üç ilmeğimi büzmüş olduğum, toplamış olduğum ilmeğim ters örüyorum. beş düz, bir ters, bir, iki, üç, dört ve de beş. Tekrar arkadan öne aldım, bir ters. bir, iki, üç, dört, beş ve bir ters. bir, iki, üç, dört, beş. Ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi de örüp üçüncü sıramı da tamamladım. Şimdi arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Şimdi arka yüzde ilmeklerimi gördüğüm gibi öreceğim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın ön yüzde ters ördüğüm ilmeğimi arka yüzde düz olarak örüyorum. Yani tersleri ters, düzleri düz olarak öreceğim. beş ters, iki, üç, dört, beş. Tekrar düz. bir, iki, üç, dört, beş ters, arkaya aldım. Önde ters ördüğüm ilmeğimi arka yüzde düz olarak öreceğim. Düz ve kenar ilmeğimi örüp düz ve kenar ilmeğimi de örüp bakın dördüncü sıramı tamamladım. beş ve altıncı sıralarımı da aynı şekilde öreceğim. beşinci sıram üçüncü sıramdan aynı. beş ve altıncı sıralarımda gene aynı şekilde öreceğim. Düzleri düz, düzleri düz, tersleri ters olarak öreceğim. Kenar ilmeğimi aldım. Önce bir ters, sonra beş düz ve bir ters olarak örüyorum.
Kenar ilmeğimi de örüp beşinci sıramı tamamladım. altıncı sıradayım. Bir düz, beş ters. Şimdi örgünün ön yüzündeyim ve yedinci sıradayım. Şimdi bu yedinci sırada gene modelimin bakın buradaki gibi yerlerini değiştireceğim. Bu yedinci sırada şimdi bakın şu büzme olan iki modelin orta noktasına denk getireceğim. Yani yerlerini değiştirmiş oluyorum. Kenar ilmeğimi gene örmeden aldım. İpliğimi arkaya çevirdim. Ters olan ilmeğimi bir düz olarak örüyorum. Tekrar şimdi bir arttırma yapıyorum. Bir düz ve üç ilmeğimi birlikte örüp iki ilmek eksiltiyorum. Ortadaki olan ilmeğimi başa getiriyordum. Üçünü birlikte aldım. üç ilmeğimi birlikte aldım. Tekrar bir düz ve bir artırma yapıyorum. Yani altı ilmek üzerine kurulu olan modelim bakın kenar ilmeğinden sonra uygulamış oldum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynı işlemi tekrar ediyorum. Bakın şimdi bir artırma yaptım. Ters olan ilmeğimin olduğu yere geldim. Bir düz olarak örüyorum.
Tekrar şimdi bir arttırma yapıyorum. Şu beş düzümün olduğu yer. Bir düz örüyorum. beş düz ilmeğimin ilkini düz ördüm. Ortadaki üç ilmeğimi ortadakini başa aldım ve üçünü birlikte örüp iki ilmek eksiltiyorum. Tekrar bir düz örüyorum ve şimdi bir artırma yapıyorum. Bakın altı ilmek üzerine kurulu olan modelim. iki, dört, altı. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar ediyorum aynı şekilde. Bir düz, tekrar bir arttırma. beş düz olan ilmeğimin olduğu yerdeyim. Bakın ters olan ilmeğimi, ortadaki o ters olan ilmeğimi düze çevirdim. Bir arttırma, bir düz. üç ilmeğimi birlikte alacağım. Öncelikle ortadaki ilmeğimi başa geçiriyorum ve üçünü birlikte bakın. Üçünü birlikte bir, iki, üç. Birlikte alıp iki ilmek eksiltiyorum. Eksilttikten sonra tekrar bir düz örüyorum. Ters olan ilmeğimin yanına geldim. Bir arttırma. Ters olan ilmeğimi düz örüyorum. Tekrar arttırıyorum. Bir düz. üç ilmeğimi birlikte alıp iki ilmek eksiltiyorum. Tekrar bir düz. Ters olan ilmeğime geldim. Bir arttırma, tersimi düze çevirdim ve kenar ilmeğimi de örüp yedinci sıramı tamamladım. Arkayı çevirdim. sekizinci sıradayım. sekizinci sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
sekizinci sıramı da tamamladım. Bakın modelim kendisini gösterdi. Ortaya çıktı. Şimdi dokuzuncu sıradayım. Şimdi bu modelim bütün olan modelimin orta kısmına denk getiriyorum. dokuzuncu sıradayım. Örgünün ön yüzündeyim. Gene kenar ilmeğimi örmeden aldım. üç düz örüyorum. bir, iki, üç. üç düzümü ördükten sonra bakın bu üç ilmeği birlikte almış oldum. İlmeğe denk geldim. O ilmeğimi ters örüyorum. Bir ters. Tekrar ipliğimi arkaya aldım. Şimdi tekrar beş düz bir ters yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve de beş. Ortadaki o ilmeğimin olduğu yer. Onu ters ilmeğe çeviriyorum. beş düz bir ters. beş düz ördüm. Ters. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar ters. Bakın sıranın sonundayım. üç düz örüyorum. bir, iki, üç ve kenar ilmeğimi örüp dokuzuncu sıramı tamamladım. Şimdi onuncu sıram, on, on bir, on ikinci sıram ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. Arka yüzde onuncu sıradayım. Kenar ilmeğim. Ön yüzde üç düz olan ilmeğimi arka yüzde üç ters olarak örüyorum. iki, üç. Ön yüzde ters ördüm ilmeğimi arka yüzde düz örüyorum. Bir düz ve sonrasında beş ters. Kenar kısımlara modelimi yarısını uyguladığım için sonrasında beş ters bir düz örüyorum. Düz. bir, iki, üç. onuncu sıramı da tamamladım. Şimdi on birinci sıraya geldim. Örgünün ön yüzünde on birinci sırada. Gene ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. üç düz, yani dokuzuncu sırada yaptığım işlemleri uyguluyorum. üç düz bir ters. Sonrasında beş düz bir terse çeviriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar ipliğimi arkadan öne aldım. Bir ters ve de beş düz.
İpliğimi arkadan öne aldım. Ters. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar arkadan öne aldım. Ters. Sıranın sonunda da üç düz ilmeğimi örüp kenar ilmeğimi de ördükten sonra on birinci sıramı tamamladım. Arka yüzde gene ilmekleri gördüğüm gibi örüyorum. beş ters, bir düz. Bundan sonra ilk sıradan itibaren yapmış olduğum işlemleri tekrar ederek örgüme devam ediyorum. Bakın modelim on iki sırada bir tekrar ediyor. İlk sırayı da tekrar gösteriyorum sizlere. Kenar ilmeğimi aldım, örmeden aldım. Bir sonraki iki ilmeğimi bakın şöyle sağa dönük olarak ikisini birlikte örüp bir ilmek eksiltmiştim. Sonrasında bir düz örmüştüm, bir düz örmüştüm. Şimdi bir arttırma yaptım. Bu sefer bakın gene şu ortadaki ters olan ilmeğim arttırma yaptım. Düz olarak örülecek ve tekrar şimdi bir arttırma yaptıktan sonra devam ediyorum örgüme. Bir düz, o beş düzün ortasındaki üç ilmeği birlikte topluyorum. Ortasındaki ilmeğin başa aldım. Üçünü birlikte örüp iki ilmek eksiltiyorum. Ve tekrar bir düz. Şimdi bir artırma yaptım. Ters olan ilmeğimin olduğu yer düz olarak örüyorum onu. Tekrar bir arttırma, bir düz, üç ilmeği birlikte örüp iki ilmek eksiltiyorum. Düz, bir arttırma, düz, tekrar arttırdım. Bir düz ördüm. Ortadaki ilmeklerin olduğu yerdeyim.
Tekrar arttırdım. Bir düz ördüm, arttırdım. Tekrar düz ve sıranın sonunda bakın iki ilmeğimi birlikte örüp tekrar bir ilmek eksiltiyorum ve kenar ilmeğimi örüp bu sıramı tamamlamış oluyordum. Yani ilk sıranın kurulumunu göstermiş oldum tekrardan. Arkadaşlar bugün sizlere bu güzel örgü modelinin her türlü örgülerinize yelek, hırka, bakın süeterler için yazdık. Her türlü örgülerinize yakışacak güzel bir modelin yapımını gösterip paylaştım. Ee, çekmiş olduğum videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğenip paylaşarak ve reklamları izleyerek artı süper teşekkür göndererek bana katkı sağlayabilirsiniz. Katkı sağlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.